Değişik,
Değişik.
Tabii.
değişik. Şimdi değişik hiçbir şey yok ve hepsi birbirlerine benziyorlar ve
Evet. Mesela bir Suzan abla vardı, çok farklıydı yani
Ya bir
ayırt edemiyorsun.
bir, evet, Neriman Köksallar.
Ve kadın gibi kadınlar vardı bizim
Evet.
tabii abi mesela
dönemimizde. Kadın, kadın dediği gibi yani benim aklımda farklı bir çizgi
Evet.
ya Suzan Avcı var ya, Suzan abla ya.
var yani. Yani
Suzan abla inanılmaz, müthiş.
Ya şurada resmi var. Sevda Ferda.
Değil mi? Evet.
Yani şimdi böyle Erol Taş. Şimdi bunlar tipti yani.
İnanılmaz. Kadir Savunlar.
Cüneyt Arkın.
tabii canım
Evet.
İşte sen vardın.
Cüneyt.
Hayati Hamzaoğulları.
Sen hiç vamp oynadın mı?
Hayatım
Efendim canım?
Hiç vamp kadın oynadın mı?
Ümit Besen'le olan filmde oynadım. Yani daha doğrusu pavyon kadınıydım orada.
Aha.
Evet.
Serpil Çakmaklı vardı senin dönemlerinde değil mi?
Ben mesela
Evet, o vardı.
Ondan sonra işte Ahu Tuğba vardı, sen vardın.
Ahu, Ahu, Banu Alkan.
Banu vardı.
Banu Alkan vardı ve
Yani genelde ben hep daha şeydim, hani masum
Genç kız masum.
evet, evet.
genç kız tarzıydı.
Beni sürekli vamp kadın olarak itmeye
Evet.
İçe çalıştı,
Hı hı,
çalıştılar, tamam mı?
evet.
hı hı.
Ve ben ara sıra böyle vamp kadın olarak çıkıp komediye dönüyordum.
Hımm.
Evet.
Yani çünkü ben öyle çıkmak istemedim.
Evet.
Ben farklı farklı rollerde oynamak istiyordum. Komediyi çok seviyorum ben.
Çok seviyorum.
Evet.
Sen kendinde de vardı da onun için o şey.
Ay nasıl eğleniyorduk, nasıl eğleniyorduk
Evet. Rahat ediyordun değil mi, komedi
Mesela
setlerde, değil mi?
filmlerde? Daha
Seninle şey noktalı virgülle yaptık değil mi?
sizin döneminizde benim bir de ha?
Seninle noktalı virgül,
Nokta virgül. Evet, nokta
Hıı.
Öztürk, Öztürk, Öztürk.
virgül. Öztürk Serengil vardı ya.
Öztürk Serengil, Allah
Hay
Öztürk abi
rahmet
ben hala
ya.
eylesin, evet.
birkaç sahne var orada. Ben ölüyorum gülmekten.
Ya deli misin?
Ben ne zaman izlesem masanın altında.
Hı hı.
Altındaki ama Öztürk abi ya.
<chuckles>
Aa,
Ondan çalışmak bile mutluluk verdi bana ne.
Evet, değil mi? Onları biz yaşadık, gördük, ne güzel ya.
Of, of, of.
Çok
Bir de
biz Öztürk'le insan olarak anlaşamıyorduk.
Hı hı.
Yani öyle şey yok.
Olabilir. Hı hı, biraz
Fakat oyuncu olarak o şeyi bir tarafa koyuyorduk.
Müthiş.
Timing olarak acayip anlaşıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan da oydu
tabii.
Evet.
zaten yani.
Yani mesela ben çok severim. Yani hakikaten ailemden biri gibi görürüm her zaman.
Hı hı.
Yani kardeşim gibi görürüm.
Hı hı.
Oya. Oya Aydoğan. Oo, Oya'cığım benim bir tanedir.
Oya'cığım benim. Hı hı. <chuckles> Evet.
Yani sizlerin bir de belli bir terbiyesi vardı.
Evet.
Sonra ben diziler çektim yani.
Hı hı.
İşte bize ne oldu, böyle mi olacaktı?
Evet. Evet.
Ondan sonra işte bu sinemadan gelen oyuncular, hanımlar, erkekler, karakter oyuncuları, bunların bir mesleğe sevgisi, para da kazanmadıkları halde müthiş bir saygısı, saatinde gelme, 8.
Hı hı. Evet, o çok önemliydi.
Ne diyorsunuz ya?
O çok önemliydi. Evet.
Saatinde gelme, terbiye, hiçbir şekilde yönetmene karşı saygısızlık.
Hı hı.
Yani eskiden şöyle oluyordu, konuşuluyordu da şimdi yönetmendi.
Hı hı.
Şimdi galiba yönetilen haline geldi çocuklar.
Hı hı.
Yani tabii ben neler duyuyorum.
<chuckles> Evet.
Yani bir oyuncunun yönetmenin gırtlağına sarılmasına kadar duydum. Yani bunlar çok televizyon diller.
Ama doğaldır yani. Nerede çokluk orada.
Ha? Orada işte
<laughs> Yani
Diyorsun, diyorsun.
söylediğindendir, evet. Yani bir
öyle çok parlayanlar da olacak, terbiyesizler de olacak.
Hı hı.
Doğaldır yani.
ama yani mesela Suzan ablanın anlattığı bir şey vardı.
Hı hı.
Çok üzüldüm. Antalya Film Festivali'nde birkaç sene önce ya Suzan Avcı, bunlar o sizi tanımak mecburiyetinde değil.
Siz onu tanıyorsanız gidip saygıyla elini öpüp ya da yanına gidip hanımıyla, erkeğiyle genç insanların gidip bu tür insanlara kendini tanıtıp ona olan sevgilerini anlatmaları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bizlerden önceki Yılmaz Güneyler'in, daha önce işte geçmiş dönemin sinema oyuncularının, yani Muhterem Nur'un, Belgin Doruk'un, işte rahmetli Efkan abiciğimin, ondan sonra Ediz abilerin, Tamer Yiğitlerin, Murat Soydanların, bunların geçmişindeki olan sinemadaki insanların sinemayı sevdirmesiyle bugüne gelindi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ya, Allah rahmet eylesin kardeşin. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle, evet.
Türk sinemasını sevdi ki seyirci geldi. Şimdi onlar bizden bayrağı teslim almış oldu. Ama dönüp o bayrağı kim verdi, nasıl verdi, niye verdi, neler yaptıların sorusu onlarda yok.
Hı hı.
20 sene sonra ama bu jenerasyon aynı şeyleri söylüyor olacak.
Evet. Diyorsun. <chuckles>
Ha, yok
Yani her
Diyorsun.
olacaklar.
jenerasyonun annesi babası, aa biz böyle değildik diyoruz.
Evet. Evet. Evet, hepimiz diyoruz, doğru.
Hepimiz bunu diyoruz. 20 sene sonra muhtemelen biz de işte böyleydik setlerde falan diyecekler.
Her Diyecekler, doğru söylüyorsun.
Tabii.
Ama ben şey söyleyeyim, bir lafı uzatmadan.
Hı.
Sinemada sizler mesela 10 sene çalışmayabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yolda yürüyorsunuz, sizi tanırlar.
Evet, o çok büyük
O öyle.
Bak Tarık Akan senelerdir film
bir şansımız var.
Ha değil mi? Enteresan.
çekmiyor değil mi?
Evet, evet.
Tarık Akan tanınıyor. Kadir İnanır çekmesin.
Tarık Akan, Tarık Akan.
Filiz Akın senelerdir.
Hı hı.
Allah sağlık sıhhat versin,
Amin.
Hala çok seviliyor.
sevdi. Hala Hülya Koçyiğit televizyonlara çıkıyor, yaptığı filmler oynuyor.
Hı hı. Evet.
Fatma Girik keza öyle oynuyor.
Hı hı.
Şimdi 10 sene 15 sene film çekmemiş sinema oyuncusunu yolda giderken tanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bitmiyor ama televizyon dizilerini.
Bir kişi şey söyledi bana, bu çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Evimize girdiniz.
Doğru.
Evimize girdiniz ve orada kaldınız.
Tabii.
Çünkü ben dedim ki ya dedim 12 yıldır ben yokum ortalarda.
Kaldınız. Evet.
Ya gene Suna Yıldızoğlu.
Bir kere girdiniz, girdiniz bizim
Evet.
Sinemaya.
evimize, orada duruyorsunuz yani.
Sunacım sinemayla giriyorsun, diziyle
Evet.
Evet.
girmiyorsun. Çünkü dizilerin şöyle bir şeyi
Dizi, evet.
Çok enteresan bir şey ama değil mi?
var.
Yani, dizi de, evde
Evde her gece
Eve giriyor.
oynuyor ama niye öyle?
giriyor. <laughs> Her hafta giriyor.
<chuckles> Çok mu acaba yani?
Niye öyle biliyor musun Bahar'cığım?
Hı hı.
Şimdi diziler başlıyor.
Hı hı.
Yani reklam diyor falan, tak işte şu takdim eder.
Hı hı.
Dizi başladı.
Hı hı.
Dizi işte aralara reklamlar girdi.
Hı hı.
Son, bitti. Dizi bitti.
Hı hı.
Tamam dedi, reklamlar dedi.
Geride, evet.
Bitti.
O anda bitiyor.
Bir dahası yok o filmin.
<chuckles> Yok.
Bir daha artık mesela sinema öyle değil.
Hı hı.
Sinema İstanbul'da işte 2 ay oynar. Adana'da 6 ay sonra oynar.
Hı hı.
İşte Diyarbakır'da 1 sene sonra oynar falan.
Hı hı. 1 sene sonra.
2 sene sonra gelip abi ya senin filmini izledik falan diyenler bitmez.
Hı hı.
Televizyon geldi.
Evet.
Gene eski filmler kondu.
Evet.
Doğru.
Ya bunları ama diziler tekrar tekrar konmuyor.
Evet.
Doğru.
Hemen geliyor ve bitiyor. Geliyor ve bitiyor.
Hı hı. Bitiyor. Çabuk tüketiliyor.
Çok başarılı diziler kalıyor.
Hı hı.
İnsanlarını unutuyorsun.
Hı hı.
Oyuncu isimlerini unutuyorsun.
Evet.
Evet.
Filmdeki isimleri de
Çok da
İşte ben de benziyorlar birbirlerine.
hitap ediliyor.
Evet, çok da dizi var.
Benim oğlum geçen gün bu şey için biraz evvel gösterdiğiniz VTR için ben şey bakıyordum, filmleri bakıyordum YouTube'da.
Hı hı. Hı hı.
Oğlum geldi okuldan. Ne yapıyorsun?
Hı hı.
Anlattım. O böyle bir baktı. Ya, TÜRK gibisin anne dedi ya.
<chuckles> Gibisi fazla deseydin.
<laughs> Oğlum dedim, ben TÜRK gibi olmasaydım zaten kabul ederler miydi yani o?
<chuckles> Yani.
Demek ki ben onu yakalamışım veyahut da o içimde vardı ki.
Evet. Evet.
Yani durup dururken halk herkesi kabul etmiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Kaç kişi geçti sinemadan?
Tabii, o zamanlarda öyleydi.
Kaybolanlar.
Hani yok.
Adını anılmayan insanlar da var ya.
Evet.
Ya sana karşı bir şey hissediyorlar ya hiç hissetmiyorlar.
Evet. Hı hı. Hissetmiyorlar.
Ha sana da nefret de edebiliyorlar.
Tabii.
O da bir duygudur ya ama önemli yani.
Hı hı. Hı hı.
Ya sevecekler ya nefret edecekler ama o
Tabii, tabii.
Hı hı.
duygu seni var ediyor yani.
Şimdi senin bir filmine bakalım. Yönetmeni de hazır burada.
Hangisi? Hah,
Kürtaja bakalım.
Hadi bakalım.
kürtaj, evet.
Olur mu? <chuckles>
Hayatıma giren ilk erkek sensin.
Hay Allah, şansa bak be!
Niye üzülüyorsun anlayamıyorum. Nasılsa evlenecek değil miyiz?
Ne? Evlenmek mi?
Abi, erken gelmişsin.
Yemek bile yapmamışsın.
Peynir, ekmek, zeytin var. Kahvaltı ederiz abiciğim. Senden hamileyim Yusuf. Çocuğumuz olacak.
Kolay. Kürtaj yaptırıp aldırırız.
Kürtaj mı? Ciddi olamazsın.
Doğurmak mı istiyorsun yoksa? Buyur doğur. Bana ne?
Bir genç kızın iffetiyle, umutlarıyla oynamak ne demekmiş göstereceğim ona.
Müjdemi vermedin.
Söyle, çabuk söyle!
Evleniyorum anne.
Sahi mi söylüyorsun? Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk efendim.
Efendim değil, anne.
Gelinimizi biz de tanıyalım bakalım. Karnındaki çocuk benim. O kadın bu eve intikamını almaya geldi.
Çok sevdim Talat'ı. Aşık oldum ona.
Oysa intikam için bulmuştum onu. Yusuf'un beni karnımdaki çocuğumla bırakmasını intikamı için gitmiştim. Yapamadım. <laughs> Talat'a aşığım. Aşığım ona. Karnımdaki çocuk Yusuf'tan.
Evet, günümüzde de yine kürtaj konumuz var biliyorsunuz.
Abim.
O yıllarda da yasakmış. Sen bunu çektin, neler düşündün? Önce senden alayım Ümit'ciğim, sonra da Sunacığıma soralım.
Vallahi o dönem çektik.
Neler düşünüyor?
Bak seneler sonra yaptığımız işler gene dönüp dolaşıp önümüze geliyor.
Hı hı. Geliyor değil mi?
Tabii kürtajın nasıl bir şey olduğu,
Evet.
Kadının öldürülmesi.
kadının yani tabii yani Türkiye'de bunlar yaşanıyor.
Hı hı.
Geçmiş, biz bunu 25 sene önce çektiysek 25 sene sonra dönüyorsun dolaşıyorsun aynı şeyleri gene yaşıyoruz.
Tekrar yine.
Maalesef.
Tabii yani
Hı hı.
Yani bir şey değişmedi <laughs> anlamına geliyor yani.
maalesef yaşıyoruz. Yani toplum olarak bunları yaşıyoruz işte. Yani üzüntümüzü biliyorduk.
Evet.
Bunları biz böyle çekiyoruz.
Hı hı.
İşte bu film kalıcı oluyor.
Evet.
Bunu sen yazdın, bu senaryoyu sen
Seneler sonra evet
Hem yazdı hem
yazdın.
benim yazdığım bir seneydi.
yönetmişsin. Evet.
Evet.
Hem yazıp hem yönettin.
Abicimi gördüm, duygulandım, Efkan
Ya
Evet, evet.
abicimi.
ne kadar zor değil
Allah rahmet eylesin.
Güzel değil mi?
mi?
Efkan EFEKAN.
Çok güzel. Ya işte bizim Yalçın'ı gördüm.
Hı hı. Evet.
Sinemada ne kadar emeği olan, aslan gibi delikanlı.
Yusuf Sezgin,
Hı hı.
Ha?
SUNA Selen zaten devam ediyor yani.
SUNA Selen'e, Yusuf abi devam
Evet.
Yusuf.
ediyor.
Evet, Yusuf Sezgin devam ediyor.
Ondan sonra yani bu geçmişte mesela Yalçın gibi, Yusuf gibi, işte SUNA gibi falan bunlar unutulmaz ya.
Hı hı.
Bunlar nasıl olsa yerlerini bulacaklar gene.
Unutulmaz.
Nasıl olsa sen, SUNA, bu insanlar işte saydığımız abilerimiz falan hepsi yerlerini bulacak, merak etmeyin yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu bir dönemdir.
Evet.
Bir dönemdir yani, duran bir dönem.
Evet Ümit'ciğim. Şöyle yapalım. O zaman senin diğer filmlerine bakalım. Olur mu? Hı hı, bakalım.
Hadi bakalım neler yapmışız.
Ah, nereye götürüyorsun televizyonu? Dursana, nereye gidiyorsun?
Çekil önümden lan! Artık zor seyredersin.
Allah kahretsin seni!
Ulan Allahsız, dinsiz, imansız karı.
Dur baba, yapma!
Bir de sırtıma vuruyorsun ha!
Ulan nereye?
Ulan elimde şu televizyon olmasa kemiklerini paramparça ederim senin.
Baba televizyonu götürme!
Çekil git önümden!
Kıracak! Tüh! Ulan kıracaksın televizyonu!
Kırmam kırmam, kırılırsa mahvoluruz zaten.
Gene kumara değil mi?
Evet kumara! Kumar borcu namus borcu.
Cezanı versin seni!
Ulan karı, akşam akşam başıma bela alma!
Gene kumar! Lan bizi hiç düşünmüyorsun, aç mıyız susuz muyuz?
Ulan Allahsız karı, elimde bu var diye böyle arkamdan basıp bağırıyorsun değil mi?
Açlıktan çocuklar geberiyor!
Zeynep Hanım kim acaba?
İşte şurada. Zeynep Hanım! Zeynep Hanım!
Yo, hayır, hayır. Lütfen. Lütfen. Hayır. Anlayın, bakın ben bu konuda konuşmak istemiyorum. Lütfen beni rahat bırakın. Size bu konuda konuşmak istemediğimi söyledim. Beni rahat bırakın. Hem sınıfıma gelmiş bulunuyoruz. Lütfen rahat bırakın.
Zeynep Hanım,
Lütfen Zeynep Hanım. Yeter artık, konuşmak istemediğimi söyledim size. Rahat bırakın beni. Günaydın çocuklar.
Sağ ol!
İlacım!
Baba!
İlacım! Ay!
Bu da kötüleşiyor.
Halil!
Baba!
Halil!
Abi gel abi!
Bitir bu işi Halil, Bitir!
Baba! Baba!
Biz bittik! İşte bitsin!
Baba! Olur!
Para bitti!
Merak etme!
Bitsin! Sen kal oğlum!
Baba nereye? Gözün arkada kalmasın baba!
Kal oğlum!
O iş olacak!
Ay.
Memem için sıktım kurşunları. Sıktım.